Abi tabancayla win al elli bin like gelir demişsin. Kolaysa gel birlikte yapalım kardeşim o zaman. Tekliyle win almak kolay mı zannediyorsun?
Abi bence kolay.
İki tane tekliyi nereden bulacağız bilmiyorum ama. Aha ben buldum. Oha vallahi buldum teklimi ben. Yeni içeriğimizde yorum atan kişiyle birlikte görevi yapmaya çalışacağız. Yaptığınız yoruma I D'nizi eklemeyi de unutmayın. Aha solda var, yakın var.
Yakın.
Sen geri çekil.
Aynen.
Silahla sıkma sakın ha. Tekli görevi.
Oo, tekli yok. Ha, alayım tekli o zaman abi.
Oo tabii kardeşim, yorum yaparken.
Bayılırsan sıkayım mı otoyla?
Hayır hayır sakın. Gerekirse başa döneriz.
Bence yok.
Bir baygın.
Nasıl iş ya?
Biri daha baygın. Arda. Beni gidip kaldırsana. Beni gidip kaldırsana.
Aa gel P doksan iki buldum.
I got supplies.
Tamam geliyorum. Geliyorum. Sen de orada kal. Orası alan zaten. Oyunda son sekiz kişi kalmış. Alanın geldiği durum da bu. Öldüm Arda. Arda.
Aa.
Araçla geliyorlar ya. Sen gözükme.
Bak tabanca vurmak.
Win alamadık ama üçüncü olabildik.